Süslü müslü bir şeyler satıyor anladığım kadarıyla. Burada da evet, buraya özgü burada eee traditional şeyler satıyorlar. Evet, enteresan. Bakınız, burada da bir dükkan var. Yine aynı şekilde hediyelik eşyalar satıyorlar. Hmm, güzel. Bakınız, burada da aynı şekilde. Merhaba, how are you, my friend? You are fine.
<laughs> No speaking.
<laughs> What is your name?
Ah, Rafael.
Huh?
Rafael.
<laughs> Your your shop, huh? This one.
Eh?
Your shop.
Russian.
Your shop.
No, yes.
Can I take the video inside? Video.
No, poquito English, poquito English. <laughs> Hey, but you look, look.
Little, huh? Ha. Okay. Evet, arkadaşla birlikte giriyoruz dükkana. Ne var ne yok.
Where you from, my friend?
I am from Turkey, my friend.
Turkey.
My name is Olcay, yeah. What is this, my friend?
Mam, mam, Mama Juana.
What is what is this? Mama Guana.
Uh-huh.
Uh, how, how is how is doing that one?
You, I, I don't, I, you, you, you had a dream. You Viagra, aphrodisiac.
Aphrodisiac.
Yeah.
Really?
You English, yeah.
Aphrodisiac.
You in English.
Uh, how much money is this bottle?
Twenty-five dollars.
Twenty-five dollar.
Yeah.
Wow.
The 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 size fifteen.
Uh,
The size ten dollars.
for drink, huh?
Yeah.
Water, water.
You uh, yeah.
Later drink. After after the aphrodisiac.
Aphrodisiac.
Wow. Very interesting. What, what's his name? Mama Joanna. Huh? Mama Joanna.
Mama Juana.
Vegetable. Vegetable.
Mama Juana.
Wow.
You,
Interesting. Show me, please. Yeah.
you in drink in, in, in English.
Wow, English traditional. Uh, yeah, without the drink. Stick. Oh, uh, I understand. We without the uh, vegetable, uh, we can drink water, huh? Only. Okay. Thank you very much. We can look another, another talls.
Look.
<laughs> Yeah.
The, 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 the second floor you asked the painting. The second floor.
Wow, on the floor. How are you? Wow.
Solo painting.
Evet, girdik bir yere. Allah, adam soktu bizi bir yere, bakalım ne olacak. Of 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 of. Arkadaş, nereye geldik? How are you? Evet, ressam arkadaşlar burada.
Hi, my friend.
Good watch. How are you doing?
Hi, my friend.
You you doing picture, huh? Wow.
I I I am Vizcaíno.
Wow. What is your name?
Vizcaíno.
Kaino. Hmm, to meet you.
Yeah.
I am Olcay.
Everything this one.
Can I look?
Yes.
Wow. Thank you. Evet, oldukça misafirperverler. Evet.
Tú, tú, tú le das el cuadro nuevo, cógelo viejo.
Gördüğünüz gibi e, ressamımız eserlerini görmemiz için
Te lo dañan
No, porque lo voy a usar de otra forma.
bizi buraya
De otra forma.
El problema es...
e, soktu.
Hay un,
Los otros días tú le dijiste
Gördüğünüz gibi bakınız, çok güzel eserler var burada.
no, faltaron, faltaron, faltaron unos cuantos. Faltaron, faltaron unos cuantos, entonces voy a, porque el problema es, eh, tengo que mandar a hacer otro carrito.
Harikulade. Evet. Çekimimizi yaptık. Fazla da adamları huylandırmadan çıkıyoruz.
El problema es bajando del carro. Es bajándolo del carrito todos los días.
Wow.
Sube y baja, sube y baja, y metiéndolo. Pero lo voy, lo voy a dejar montado
That is in Indian nut, ha? Coconut.
en el carrito.
en el carrito ya. Porque lo, la gente que lo vaya a, a, a ver, que lo vea.
Evet. Arkadaşlar konuşuyorlar kendi aralarında. Evet arkadaş. Ananası soyuyor. Ananas. Burada da gördüğünüz gibi muzlar var, elmalar var. Ee, papayaları soymuşlar. Poşetin içerisine koymuşlar. yirmi beş otuz yani yarım dolara tekabül ediyor. Bir doların kırk beş e, Dominik pesosu olduğunu düşünürsek hesap ortada sayılır. Üç aşağı beş yukarı. Burada ne var? Burada da böyle küçük kahve gibi böyle e, mekanlar var. beş. Evet, tane beş herhalde. Olsun, tane de beş olsa normal. Oh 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 oh. Buradaki dil İspanyolca olduğundan görüyorsunuz. Burası da spor salonu. Evet, oralarda da çekim yapıyoruz. Yemesinler bizi.
Esperando, ahí vete ya.
Oh oh oh. Evet, biraz böyle şeylerden de uzaklaştık. Şehir merkezinden de artık yavaş yavaş dönelim. O kadar çekim yaptığımız yeter. Vallahi bugün film çektim, film. Resmen film yaptım aga. Kendi filmimi yaptım. Dominik'e gelip de ee, özgürlük, bağımsızlık meydanına gelmeden olmaz dedik. Evet, geldik, bakıyoruz. Önümüzde görevliler var. Bakalım çekim yapmamıza izin verecekler mi? Ya diyecek kardeşim güle güle kapat lan şunu diyecek. Ya da diyecek oh, welcome da. Bakalım. How are you my friend?
Fine, fine.
You are fine.
Bien, bien.
<laughs> Can I take the video?
Todo bien. Huh?
Can I take the video?
Oh yeah.
Okay, thank you very much.
Evet, burada sanırım kabir var. Evet, tabii biraz da saygılı olmak lazım. Lambur lambur girdik buraya. Burada da ülkenin kurucuları olsa gerek. Evet. Döndük gidiyoruz. Buradaki gezimizi de tamamladık. Şuradan da biraz görüntü alalım. Bakalım park. Bağımsızlık Parkı diyorlar buraya. Evet. Translate'ler çok pahalı olduğundan dolayı tutmadım. Ulan ne gerek var? Translate. Kendim translate'im be. Yani çevirmen diyorlar işte. Neyse. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Evet, Santo Domingo'nun merkezindeyiz. Merkezde, meydanda. Meydandan görüntüler almaya çalışıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi insanlar parkta oturuyorlar. Ben de elimde kamera. Evet, etrafı çekiyorum. Evet, enteresan bir yer, güzel bir yer. Tropikal. Güvercinlere bakın, aynı bizdeki gibi parklarda. Evet, Dominik sokaklarında ilerliyorum şu anda. Santo Domingo burası. Evet, görüyorsunuz. Evet, Santo Domingo sokaklarında dolanmaya devam ediyoruz. Bakın burada seyyar bir satıcı var. Muz satıyor, avokado satıyor. Evet. Bayağı iyi. Burada gördüğünüz gibi taksiler var. Satıcılar var. Amcam orada cam siliyor. Kolay gelsin. Demeyelim. Boş ver. Şu arabada geçsin de. Benim acilen A T M bulmam lazım abi. A T M para çekmem lazım. Evet, gördüğünüz gibi telefon kulübesi bile var. Ulan telefon kulübesi mi kaldı bu devirde? Her neyse. Dolaşıyoruz işte gördüğünüz gibi. Bak burada bir pizzacı var. Neymiş? Bien Nido. Bien Nido diye bir yer. Neyse, oranın reklamını da yaptık. Bir şey yemedik içmedik beleş. Neyse olsun. Önemli değil. Bizden gitsin. Aha, orange var burada. Hmm, tamam. Dönüşte buraya uğramak lazım. İnternet paketi lazım aga. Burada da gördüğünüz gibi gene limon, mango, vallahi her şeyin suyunu satıyorlar. Aha. Fiyat listesi de orada. Ha, burada şapkalar, mapkalar satıyorlar aga. Ha, burası neymiş lan? Dövmeci. Aha. Dövmeci. Amcam dövme yaptırıyor bak. Dövme, masaj, ne ararsan var. Neyse içeri girmeyelim. Adamı döverler möverler abi. Neme lazım. Evet, dolaşmaya devam ediyoruz. Burada change burası var. Döviz burası var.
Ha, burada da bir hediyelik eşya satan bir mekan var. Evet, geziyoruz, dolaşıyoruz bakalım. Gördüğünüz gibi ileride bayağı bir şeyler görünüyor. Ne var ne yok gezeceğiz, göstereceğiz. Yine burada da mango, avokado falan satıyor bakalım kaç paraymış. Burada otuz ee, Dominik pesosu. Yani ne yapıyor? bir dolar kırk beş olduğunu varsayarsak aşağı yukarı yarım dolar falan. Hmm, güzel. Ulan buralarda banka yok, bir şey yok. Bunlar ne yapıyorlar? Paraları nereye yatırıyorlar? Aha. Aynen görüldüğü gibi. Ulan kapatalım. Yeter artık fazla. Evet, burası da parkın sonuna doğru. Bakınız burada e, faytonlar da mevcut. Faytonlarda insanlar dolaşıyorlar. Evet. Karşıda da e, hediyelik eşya satan bir dükkan var. Burası da parkın geri kalan devamı. Evet. Haldır haldır var ya, A T M arıyorum. Haldır haldır. Yok abi, tarif ediyorlar. Köşeden döneceksin diyorlar. Oradan buradan döneceksin diyorlar. Yok abi. Bakıyoruz işte. Bulabilirsek ne ala. Evet işte gördüğünüz gibi buralardan insan manzaraları. Ha. Western Union diyor. Ha, olabilir. Burada olabilir işte. Aynen. Aynen canım, aynen. Amcam burada. Gördüğünüz gibi her şeyi satıyorlar abi. Aha. Ne lan bu? He. Bizim şeker pancarı olsa gerek. Şöyle bir aşağıya doğru çekelim. Evet, Santo Domingo sokaklarındayız tekrar. Çekiyoruz bakalım. En işlek caddesi burası işte. Evet. Öğlen iki suları. İşte amcam sergiyi sermiş. Burada yapmış resimleri. Belki de başkasınınki. Olabilir. Öyle. Yaraldık be. Dalaşıyoruz fazla. Evet. Buraya gireceğim aga. Bir şeyler içmem lazım. Enerjim tükendi çünkü. Evet. Ne varmış? Hindistan cevizi alalım mı acaba?
Evet, evet. Biraz da heykellere bakalım. Afrodizyak etkisi yaratan burada bitki. Her yerde bunlardan var tabii. Sarımsak dövücü bile var arkadaşlar. Ho ho ho. How much this one, my friend?
Eso, five hundred pesos.
Uh, what we can doing? Use for garlic.
You pilón. Pilón. Sí, pa- para ajo.
Ha, I know, I understand. Uh, we we use that one uh, from Turkey for garlic.
Ajá.
Garlic, you know garlic.